Herkese merhaba dostlar. Bugün sizlerle beraber ES-TRAN.COM sitesini inceleyeceğiz. Para yatırmasından birçok ne kadar size göstereceğim. Kayıt olmak için öncelikle açıklamadaki linki tıkladıktan sonra karşınıza böyle bir link takacak sayfa açılacak. Bu sayfada kayıt olacağız arkadaşlar. Buraya numaramızı giriyoruz. Ondan sonra lütfen şifre girin diyor. Aynı şifreyi tekrar giriyoruz. Sonra fon şifresi giriyoruz arkadaşlar. Burası invite kodu. Invite kodu zaten açıklamadaki linki tıkladıktan sonra benim invite kodumla kayıt olacaksınız ve bu sayede takım olacağız ve grup olunca da daha fazla para kazanacağız arkadaşlar. Ve diyor ki kaydı tamamlayın diyor arkadaşlar. Ücretsiz çekilişlerin keyfini çıkartın diyor. Ve galiba 10.000 TL para ödülü varmış arkadaşlar çekilişte. Benim hesabım olduğu için ben direkten hesabıma giriyorum. Şifremi de girdikten sonra giriş başarılı diyor. Karşıma ne diyor? Tram Google resmi olarak kullanıma sunuldu diyor. Aktif üyeleri davet edin diyor. %25 ekip komisyonu veriyor diyor arkadaşlar. Ekip komisyonu nasıl olur arkadaşlar? Ben günlük olarak atıyorum 100 dolar kazanıyorum. 100 TL kazanıyorum. Ve %25'i kaç oluyor arkadaşlar? 25 TL. 25 TL benim alt üyelerimdeki kazanıyor arkadaşlar. Bu şekilde arkadaşlar. Anlıyorum dedikten sonra ekibimize bugün katılın diyor. Yeni enerji ve araçları kolay elektrikle derseniz para kazanmaya devam edersiniz diyor arkadaşlar. Benim 300 TL'm var arkadaşlar. Ben buradan hangisini alacağım? VIP 2'yi satın alacağım arkadaşlar. VIP 2'ye geliyorum. Şimdi satın al dedikten sonra. Şimdi satın aldıktan sonra yeterli bakiye yok diyor. Nasıl yeterli bakiyem yok? Hemen buradan nasıl para yüklenir onu göstereyim arkadaşlar. Buradan parayı TRX'ten yüklediğimiz için seçiyoruz. Yeniden şarj edin diyoruz. Ve belki para hesabımıza tam olarak yatırmamız için arkadaşlar buradan adresi kopyalıyoruz. TRX'e giriyoruz. Send diyoruz, yapıştırıyoruz. Yatırmak istediğimiz para miktarını yazıyoruz. Ve para yatırıyoruz arkadaşlar. Ben para yatırmak istemiyorum. Ondan sonra para da hesabımıza yatıyor arkadaşlar. Bu şekilde. Anlıyorum diyorum. Benim VIP birim olduğu için, VIP birim, VIP sıfırım olduğu için VIP sıfırdan nasıl para kazanılır göstereceğim arkadaşlar. Burada şarj kısmı var. Nasıl para yüklenir? Para şarj nasıl edilir? Gösterdiğim para çekmekte şöyle arkadaşlar. Para çekme kısmına geliyoruz. TRX'i seçiyorum ben arkadaşlar. Çekmek istediğim para miktarı 300 TRX. Ödeme şifresine girin diyor. Hesabınıza ekleyin. Önce hesap ekleyeceğiz arkadaşlar. Hesabın adının sahibi arkadaşlar. Hesabın adı sahibi Memocuk. Mehmet.
Adresimizi alıyoruz arkadaşlar buradan. Adresi kopyaladım, kendi adresimi yapıştırdım. Kaydetmek diyorum. Başarılı bir şekilde kaydettik. Şimdi para çekme kısmına geldikten sonra benim artık bunu seçiyorum. Bunu seçtiğim zaman direkten benim Mehmet kartıma geliyor. Buradan 300 TL çekeceğim. Ödeme şifresine giriyorum. Para transferleri için kullanmamız gereken gönder diyorum. Başvuru başarılı gönderecek arkadaşlar. Lütfen bekleyin diyor arkadaşlar. Para şu an sıfırlandı. Şu an tüm parayı çektim. Nasıl para kazanır kısmına geldikten sonra arkadaşlar diyor ki VIP 1 satın almaya başlayın diyor. VIP 1 satın almaya başlayın arkadaşlar. VIP 1. Şimdi aktiviteye geliyoruz arkadaşlar. Aktiviteye geldikten sonra burada çekiliş şansımız var. Başlangıç diyorum arkadaşlar. Şu an çark çevirdim. Çekilişe katıldım. Bakalım kaç lira kazanacağım. 3 TL daha kazandım arkadaşlar. Çok güzel. Yani arkadaşlar şöyle düşünün. Geldim ve şu anda sıfırdan 3 TL kazandım. Yatırmak için 200 TL'miz olmamız lazım. Cihazımı görüntüledikten sonra burada üretilmek için yapmamız gereken görevleri de yapıyorum ben. Bu boş görevler arkadaşlar. Üretilmek için gönderiyorum arkadaşlar. Bildiğin elektrikli araç sistemi arkadaşlar. Şu anda kaç lira daha kazandık arkadaşlar? Şu an gördüğünüz gibi 16 TL daha kazandık arkadaşlar. Bu şekilde eğer atıyorum VIP 7 almak istiyorsanız arkadaşlar S bak bunlar yüksek araçlar. Bunlar orta düzey Tesla modelinde. 1500 yatırarak arkadaşlar günlük olarak 834 TL kazanabilirsiniz. Bu da küçük araçlar arkadaşlar. En büyük araçlar da tram diye geçiyor. 1500 lira günlük olarak da 1250 TL kazandığını gösteriyor arkadaşlar. Burada uygulamaları var arkadaşlar. İsterseniz buradan uygulama ekleyerek daha rahat bir şekilde kazanabilirsiniz. Davet etme kısmında arkadaşlar bağlantıyı kopyalıyoruz. Ne diyor? Uzun vadeli bir app diyor. Birinci seviye kutumuna kadar %25 veriyormuş. Üçüncü seviye mesela benim arkadaşım %25, benim arkadaşımın arkadaşı %5, benim arkadaşımın arkadaşı %2 gibi şekilde paralar kazanıyor arkadaşlar. Yüksek gelirin sırrı arkadaşlar aktif kullanıcıları takip edeceğiz. Öyle az kullanan değil, daha çok kullanılan kullanıcıları takip edeceğiz. Buradan seviye 1, seviye 2 şeklinde arkadaşlar. Para transferlerimiz gözüküyor. Ekip kısmında ekibimizin ne kadar kazanmak istediğini, ne kadar kazandığını görüyoruz bu şekilde. Ekip oluyoruz arkadaşlar. Arkadaşlarınızı davet ediyorsunuz. Arkadaşlarınız para yatırıyor. Bu şekilde para kazanıyorsunuz. Bildiğin al ekmek doldurmak gibi bir şey. Bizim hakkımızda gibi tuşlar mevcut. Burada kayıt kısmı, giriş şifresi değiştir, USD adresi, banka adresi. Burada tıkladığımız zaman arkadaşlar Çevrim içi hizmetleri mevcut arkadaşlar. Telefon numaraları, Telegram kanalları, Telegram özel Telegram kişileri arkadaşlar. Benim hesabıma 300 TL yattım, ona bakacağız arkadaşlar. Gördüğünüz gibi 13 TL yatmış. TL olmadığı için TronLink'te dolar bazından geliyor. Gördüğünüz gibi 13 TL gel, 13 dolar geldi. Hesabımdaki para yükseldi. Bu şekilde arkadaşlar. Ben siteyi çok beğendim arkadaşlar. Çünkü Türk sitesi gibi gözüküyor. Türk sitesi olduğu için ilk defa bir Türk sitesini sevdim. Bu şekilde arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. ES-TRAN.COM sitesini inceledik. Ben bayıldım. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Bye bye amigos.